Cümleten selamünaleyküm. Bugün 31 Aralık 2022. Yavru durumunu kontrol edeceğiz. Son bir oksalik asit damlatma yapmak istiyoruz. Bunun için de arıda yavru olmaması gerekiyor. Evet, arımızın genel durumu iyi. Bugün hava 13 derece. Saat 2.30. Arının yiyeceği var. Balı poleni var. Asit yapmak için yavrusuz dönemi yakalamaya çalışıyoruz. Bu sene de kış daha gelmedi ama arının stoğu gayet iyi. Evet. Bu çıtamızda komple kapalı yavru var. Bal kemeriyle beraber yavru durumu bu şekilde. Önü arkası yavru. Acaba yavrusuz dönemi kaçırdık mı yoksa bu arı hiç yavruyu kesmedi mi? Onu bilmiyorum. Bunu siz değerli ustalarıma soruyorum arkadaşlar. Bu arı hiç yavruyu kesmedi mi? Yoksa yeniden yavruya mı yattı? Evet, günlükler de gözüküyor burada. Erkek arı gözleri de var. Evet, iki tane kapalı yavrulu çıtamız çıktı. Bir tane daha bakalım. Evet, arı biraz sinirleniyor arkadaşlar. Bu karniyol diye aldık bunu ama ne kadar doğrudur bilmiyorum.
Hemen bir çıta daha çekelim. Evet, bunda da sökülmüş yavruların yerine günlük atılmış ve sütlenmeye başlanmış arkadaşlar. Komple larvalı yumurtalar var. Büyük C olmuş. Günlükler gözüküyor. Bu da bu şekilde. Hemen bir tane daha bakalım. Biz oksalik asit damlatma yapacağımız zamanı geçirdik herhalde arkadaşlar. Bu kadar yavru atmış bu arı. Evet, dördüncü yavrulu çıta. Arkası da bu şekilde. Ana arı da burada arkadaşlar. Görüyorsunuz ana arıyı da. Sarı boyalı bir anamız var. 2022'nin anası. Nereye kaçtı? Şimdi buradaydı. Bu tarafa geçmiş. Evet. Oksalik asit damlatmayı yine de yapacağım. Yani en azından üzerinde olanlar dökülsün. Geçen sene Aralık ayının son haftasında yapmıştım. Ocağın birinde çekilmiş bir resim var. Çok muazzam dökülmüştü. Ama bu sene neden bilmiyorum arı yavruyu kesmedi. Arıda muazzam yavru var. Bu arı güçlü bir arı. Bir de zayıfa bakalım. Zayıfların durumu nasıl? Belki zayıflarda yavru yoktur. Hemen şuradan bir zayıf kovan açalım. Bunun da durumuna bakalım. Evet. Evet, bu arada içinde 5 çıta var fakat 2-2,5 çıtaya falan anca basıyor. Balı var.
Evet, bunda da az da olsa kapalı yavru var. Bu tarafında da var. Yani bu iki çıta arıda bile kapalı yavru varsa öbür 20 çıtaya basan arıda hayli hayli vardır. Evet, sadece bir çıtada avuç içi kadar iki tarafında yavru var. Hemen başka bir kovana bakalım. Şuradan rastgele bir tane daha açalım.